Hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmasında yer alan ve şu sıralar yarışmada yaşadığı süreçte gündeme sık sık gelen Berna Keklikler ile ilgili bilgiler araştırılıyor. Peki Berna Keklikler kimdir? Kaç yaşında, nereli ve mesleği nedir? Berna Keklikler yirmi beş Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Üç kardeştir. Bir kız kardeş ve bir de erkek kardeşi vardır. Güzel oyuncu ve model Berrin Keklikler'in kardeşidir. Anne ve babası Almanya'da yaşamaktadır. Ekran severler tarafından ilk olarak Gözaltı isimli yarışma programı ile tanınmıştır. Yarışmayı kazanmış ve daha sonra Survivor iki bin on yedi yarışmasına katılmıştır. Ayrıca Stil Avcıları isimli yarışma programında da yer almıştır. Ekonomi üzerine eğitim alan güzel isim iki bin on dört yılından bu yana kardeşiyle birlikte yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Ayrıca geçmiş yıllarda Almanya'da katıldığı Miss Turquoise Germany yarışması iki bin on bir güzeli de seçilmiştir. Çok küçük yaşlardan itibaren yüzme sporu ile ilgilenen Berna Keklikler yüzme ve spor kariyerini hobi olarak yapmış, lise mezuniyetinin ardından modelliğe yönelmiştir. Günümüzde ise oyunculuk eğitimi almakta ve oyunculuk ve sunuculuk ile kariyerini sürdürmeye karar vermiştir. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.